Yaşıyoruz. Genel merkezimizle koordineli olarak yürüttüğümüz saha çalışmalarımızda bugün Genel Başkan Yardımcımız, Seçim ve Hukuk İşleri Başkanımız Sayın Ayhan Sefer Üstün Bey, değerli milletvekilimiz, yine değerli milletvekilimiz Cuma İçten Bey, bizim Yalova Bölge Koordinatörümüz, yine savunma politikalarından sorumlu başkanımız Sayın Profesör Doktor Salih Aynural Bey ve yine değerli misafirimiz Sakarya İl Başkanımız bugün Fatih Sevindik Bey bizlerle birlikte. Ben kısaca Yalova ile ilgili çalışmalarımızdan bahsedip hemen iki üç dakikalık bir konuşmayla topu değerli Genel Başkan Yardımcılarıma atacağım. E, malum sekiz pardon dört Haziran itibariyle biz ilk kongremizi yapmıştık. O günden bugüne kadar Yalova İl Teşkilatımız her an her saniye sahada olmak için, vatandaşımızın sıkıntılarıyla dertlenebilmek için var gücüyle çalışıyor. Buna da sizler değerli basın mensuplarımız yakinen şahitsiniz. Gerek sivil toplum kuruluşu ziyaretlerimiz, dün bununla ilgili bir çalışma çıkardım. Hatta bir dosya hazırlamıştım. yetmiş civarında sivil toplum kuruluşunu biz ziyaret etmişiz dört Haziran'dan bugüne kadar. iki bin küsür esnafımızı bizzat iş yerinde ziyaret etmişiz. Bunlar dışında özellikle geçtiğimiz günlerde sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü, Eczacılık Bayramı, Tıp Bayramı gibi etkinliklerde bine yakın çiçeği vatandaşımıza ulaştırmışız. Yani bir yandan vatandaşımızın derdiyle dertlenirken öte yandan da Gelecek Partisi olarak e, projelerimizi vatandaşımızla, değerli basın mensuplarımızla paylaştık. Bununla ilgili oluşturduğumuz üç komisyonumuz var. Birincisi Sağlık Komisyonumuz, biliyorsunuz zaten ayda bir kez e, İl Hıfzı Sıha Kurulu gibi, adeta gölge kurul gibi önerilerimizi bu pandemi sürecinde açıkladık. Yine bir diğeri Turizm Komisyonumuz. Yalova bir turizm şehri ise Genel Başkanımız Sayın Profesör Doktor Ahmet Davutoğlu'nun ifade ettiği gibi Yalova dört T dedik. Bunlardan birisi de turizmdi. Turizmle ilgili komisyonumuz çalışmalarını ve projelerini üretmeye devam ediyor. Yalova'yı yönetenlere önerilerimizi sunmaya devam ediyor. Bir üçüncüsü de Tarım Komisyonumuz. Yine Yalova bir tarım şehri diyoruz. O zaman tarımla ilgili de önerilerimiz olacak. Bunu da Tarım Komisyonumuz vasıtasıyla sizlerle paylaşıyoruz. Yalova geleceği bekliyor. Yalova Gelecek Partisi'ni bekliyor. Sadece Yalova değil, Türkiye Gelecek Partisi'ni bekliyor. E, bu noktada çalışmalarımız devam edecek. E, benim Yalova ile ilgili söyleyeceklerim bu kadar. Bir küçük kısa bir anekdotu da ülke geneliyle ilgili paylaşmak istiyorum.
O da şu, arkadaşlar ben doksan beş, bin dokuz yüz doksan beş yılında İstanbul Üniversitesi Eczacılık Fakültesi'ne girdim. İstanbul Üniversitesi Eczacılık Fakültesi malum e, Beyazıt Meydanı'nda, Hukuk Fakültesi'nin hemen yanındadır. O yıllarda Batı Çalışma Grubu'nun kılıcının önü de arkası da kesiyordu, hatırlarsınız. Bizim bacılarımız e, ikna odalarına alındı başörtülerini çıkartmaları için. Biz meydanlarda cop yedik o dönem. Ancak dün Adana'da yaşanan bir olay beni gerçekten çok üzdü. Ee, gerçi Seçim Hukuk İşleri Başkanımız burada. O varken bize belki bu düşmez ama ben içimde kalmasın. Söylemek kendimi e, durumunda hissediyorum. E, Twitter'da dün e, çok konuşuldu bu konu. Türkiye'nin özgürlüklere ihtiyacı var. Türkiye'nin adalete her şeyden önce ihtiyacı var. Ekonomi çözülür arkadaşlar. Turizm de çözülür, tarım da çözülür. Ama Türkiye çok sıkıntılı bir döneme giriyor. Dün bunun fotoğrafını biz gördük. Başörtülü bacılarımızın sırtlarına coplar indi. Coplar sırtlarında parçalandı. Furkan Vakfı'nı ben bilmem, yöneticisi kimdir bilmem, ne iş yapar bilmem. Benim çok da bilgi dağarcığım içerisinde değil. Ama bir kadına cop kalkıyorsa burada sıkıntı vardır arkadaşlar. Bunu da ifade etmek istedim. Çok teşekkür ediyorum.
Evet, e, vakit de dar, biz bir toparlayalım.
Buyurun.
Evet, değerli il başkanı, değerli e, parti yöneticileri, e, değerli basın mensupları, ben de hepinizi e, saygı e, ve sevgi ve hürmetle selamlıyorum. E, bugün e, benim açımdan komşu bir il olan Yalova'dayız. E, biz Yalova'mızı Sakarya'mızdan e, ayırmıyoruz. E, hep birlikte aynı coğrafyada aynı havayı teneffüs ediyoruz. E, tekrar e, sabahın erken saatlerinde e, bizleri burada karşıladığınız için, ağırladığınız için teşekkür ediyoruz. E, İl Başkanımızın da bahsettiği üzere Gelecek Partisi olarak e, her pazartesi Genel Başkan Yardımcılarımız bir e, ilde e, vakitlerini geçiriyorlar. O ilde önce teşkilatlarımızı ziyaret ediyorlar. Daha sonra basın mensuplarıyla buluşuyorlar. Esnafla, sivil toplumla hem alıyorlar ve ilin e, sorunlarını görüşerek de ilden ayrılıyorlar. Örneğin ben e, bir hafta önce Erzurum'daydım. Ondan bir hafta önce de e, Muğla'daydım. Bu hafta buradayız. Bir dahaki hafta da inşallah Siirt'teyiz. Böyle bir doğu, bir batı gibi yapmışlar. E, bunlar bizim için de çok öğretici oluyorlar. E, hem ilin sorunlarıyla e, işte sorunları alıyoruz. Hem e, vatandaşımıza biz kendi e, görüşlerimizi anlatıyoruz. E,